Ee, Büyükşehir Belediye'mizin düzenlemiş olduğu dördüncü Ulusal Kitap Fuarı'nda şu anda imza günündeyiz. Yazmış olduğum kitapların sonuncusu olan Bahir Mısralar'ın imza gününü icra ediyoruz. Ortam güzel. Kitap fuarına halkımızın gösterdiği ilgi de sevindirici. İnşallah böyle devam eder. Okuyanların sayısı artar diye düşünüyorum. Bu organize yapan Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ediyorum.
E, Fuar çok güzel. Yani e, bu kadar güzel, dolu dolu bir ortam beklemiyordum açıkçası. Çok beğendim. İlk defa ben de fuara geliyorum. E, bu yıl Şanlıurfa Fuarı'na yazar olarak dahil olma şansım oldu. Teşekkür ediyorum öncelikle Şanlıurfa'mıza. E, ortam çok güzel. Okurlar gayet ilgili gerçekten de. Bu yüzden çok mutluyum ve çok heyecanlıyım.
Ruhu Revanım, Sözün Özü, Budanmış Hayaller, Yaşandıysa Eğer Adı Hayat, bir de Yürekşem kitabının yazarıyım ben. Kitaplarım genelde şiir, öykü ve özlü söz üzerine. Dilimizin döndüğünce, aklımızın yettiğince memleketimizin kültürüne, edebiyatına katkı sunmaya çalışıyoruz.
Bu sene dördüncüsü düzenlenen bu etkinlikte e, çok daha ileriye dönük, çok daha başarılı ve e, güzel çalışmalar olacağına inanıyorum. E, halkımızın teveccühü e, bayağı yoğun.
E, bir önceki yıllarda biraz daha katılım azdı ama pandemi sürecinde e, gerek öğrencilerin gerek halkımızın e, katılımı gayet güzel. Bu bizi memnun etti.
E, Zamansız Gemiler, şiir, söz, e, aforizma karışık bir kitap. İlk kitabım, ilk heyecanım, ilk imza günümüz. İnşallah nicelerini görürüz.
Şu an e, Şanlıurfa Belediyesi tarafından düzenlenen belediyemizin e, fuar alanda, fuar Şanlıurfa Fuar Merkezi'nde dördüncü kitap fuarındayız. E, biz burada kaligrafi standı açtık. E, Sanat Der olarak, Sanat Der Uluslararası Güzel Sanatlar ve Sanatçıları Derneği olarak e, kaligrafi standımız var. Sağ olsun belediyemiz burada bize yer verdi. E, kaligrafi güzel san- yazı sanatı demek. Arapçada hüsnü hat, Latincesi veya İngilizcesi günümüze yerleşen kaligrafi, güzel grafik, güzel yazı anlamına. E, biz de burada e, kaligrafi sanatını e, sevgi, gençlerimize, çocuklarımıza sevdirmek için burada çalışmalar yapıyoruz.
İlk kitabım Gidenlerin Ardından, ardından Devran Aşkı yazdım. Son kitabım da Kırlangıcın Aşkı kitabıyla yine fuarda Urfalı okurlarla buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Fuar çok güzel. Urfalıların fuara çok güzel ilgisi var.